Web tabanlı uygulamalar kullanıyorsanız eğer sevgili içerik üreticiler, bugün sizlere Canva katili Adobe'nin yeni uygulaması olan Adobe Express ile tanıştıracağım. Evet arkadaşlar, tamamen ücretsiz olarak kullanabileceğiniz süper bir uygulamayı Adobe geliştirmiş ve yayına almış. Daha öncesinde Spark olarak bilinen, Adobe'nin Spark olarak bilinen uygulaması, e, bugün arkadaşlar geliştirilerek Canva'ya gerçekten rakip olabilecek düzeyde bir altyapıyla yayına alınmış. E, eğer bir içerik üreticisiysen ya da bir YouTube'a içerik üretiyorsan, sosyal medyaya içerik üretiyorsan ya da yeni başlayan bir grafikersen Photoshop kullanmak yerine, e, işte web tabanlı bir uygulamayla hızlıca, e, logolar, e, sosyal medya içerikleri, P D F'ler üretmek istiyorsanız eğer Canva'ya rakip olarak Adobe'nin, e, Adobe Express adlı uygulamasını sizlere öneririm. Bugün arkadaşlar bu, e, uygulamayı inceledim ve gerçekten çok hoşuma gitti. Çünkü yeni bir altyapı olmasına rağmen içinde birden fazla element var. E, farklı farklı projeler var. Instagram olsun, işte logolarınız olsun, istediğiniz formatta işlemler yapabiliyorsunuz. E, işte kendi, e, imaj silme, işte background silme gibi, e, video edit gibi, yeni bir P D F yaratma, P D F düzenleme gibi araçları da var. Gerçekten enfes tadında olmuş bir uygulama Adobe Express. Benim en çok hoşuma giden tarafıysa tamamen ücretsiz olması. Biliyorsunuz arkadaşlar, Adobe'nin genelde ürünleri ücretli olur ve gerçekten kaliteli işler yapar. Ben Adobe fanı, e, değilim ama Canva'ya bir rakip bence lazımdı. Nerede bir rekabet olursa arkadaşlar burada biz kazanırız. Bunu unutmayın. Rekabet işleri kızıştırır. Biz de bu durumda arada faydalanırız. Ee, bu hepimizin işine yarar. Yani aslında ben şunu da söyleyeyim size. Adobe bildiğiniz, bildiğiniz üzere yakın zamanda X D ürününe rakip olan Figma'yı, e, satın almıştı. Ben, e, açıkçası neden Canva gibi, e, dünyaca ünlü YouTuber'ların bile, içerik üreticilerin bile, influencer'ların kullandığı bir programı neden satın almaz ya da teklif vermez, bu görüşmeler olmaz diye düşünürken arkadaşlar meğerse Adobe alttan alttan, e, kendi uygulamasını yayına almayı planlıyormuş. Bence Canva biraz kan kaybedecek ama burada, e, olay bence hepimize yarayacak. Şimdi gelin arkadaşlar birlikte Adobe Express'i keşfedelim. Ben de yeni başladım. Ee, içeriklerini görünce gerçekten muazzam şeyler var. E, heyecanlandırdı bu beni. Hemen sizlerle paylaşmak istedim. Hemen gelin burada projeyi birlikte tanıyalım.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Adobe Express diye yazdığınız zaman Google'dan direkt girebilirsiniz ya da express nokta adobe nokta com e, adresinden girebilirsiniz arkadaşlar. Üyelik oluşturmayı unutmayın. Şimdi üyeliğinizi açtıktan sonra karşınıza gelen ekran, e, gördüğünüz gibi çok basit, çok sade, genel olarak hızlı şekilde kullanılacak olan elementlerin hepsi aslında ilk sayfada kullanılmış, e, yerleştirilmiş. Instagram storyler, Instagram post, Facebook post, işte poster tasarımları, logo tasarımları, flyer'lar, e, işte kolaj çalışmaları, e, kapak, e, e, kapak tasarımları, albüm tasarımları gördüğünüz gibi arkadaşlar YouTube için thumbnail, e, birçok alanda işte menü dahi var. Yani gördüğünüz gibi burada işte popüler uygulamalar, e, demiş. Bir resmin arka planını silmek istiyorsanız eğer, e, kullanabilirsiniz. Ölçeklendirmek için kullanabilirsiniz. Convert yapabiliyorsunuz burada. Videolarınızla ilgili işlemler yapabiliyorsunuz. Birçok arkadaşlar burada işlem var. Benim en çok sevdiğim P D F de var. E, tabii farklı sitelerde de, e, bu işi yapabiliyorsunuz ama bana çok basit geldi arkadaşlar. Direkt P D F'i yükleyip A'dan Z'ye, e, P D F'i online bir şekilde değiştirebiliyorsunuz. Yani biz bu P D F'leri ben hatırlıyorum Illustrator'da eskiden yapardık. E, baskıyı hazır hale de getirmek için tabii online mecra kullanmak dışında. Ama şimdi bu P D F'leri tekrar Illustrator aç, e, o ağır programda sıfırdan, e, her şeyi tasarlayarak düzenle gibi işlemler gerçekten çok yorucu. Hem cihazlarımızı yoruyor hem bizi yoruyor. Burada ise arkadaşlar bildiğiniz, e, bir P D F'i buraya yükleyip bir dünya element var. Bu elementleri de kullanıp istediğiniz şekilde P D F'inizi tasarlayabiliyorsunuz. Sadece yerli yerine yerleştiriyorsunuz. Bence gayet basit ve, e, çok kullanışlı. E, görüyorsunuz Instagram Story örnekleri. Bir dünya örnek var arkadaşlar. Size ne lazım? İşiniz için size ne lazım? En uygununu seçin. Kendi markanız için çalıştırabilirsiniz arkadaşlar. Bu, e, ücretsiz kısımlar var. Ücretli olarak kullanılacak. E, premium alırsanız tabii ücretli olarak kullanılacak taslaklar da var. Görüyorsunuz bazılarını içerikte ücretli olarak Adobe sunmuş. Ama ücretsiz olarak birçok, e, içerik var ve bunların, e, hepsi bizim işimize çok yarar.
Şimdi arkadaşlar bir tane e, seçelim. Örnek bir tasarım yapalım. Birlikte bakalım ekranlar nasıl. Yani ben şunu gözüme kestirdim arkadaşlar. Bunu Instagram Story için e, kullanmak istiyorum açıkçası. Bir bakalım neler yapabiliriz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi sağ tarafta bu alanın e, değiştirebileceğiniz kısımları var. İşte renkler, animasyonlar, e, işte layout, bu kesimleri nasıl ayar-, ayarlayacaksınız? Grid ekranları gördüğünüz gibi, ölçeklendirme, işte isterseniz hemen farklı boyutları getirebiliyorsunuz. E, Indexing dediği diğer tasarımlar da burada arkadaşlar. İşte logonuzu falan ekleyebiliyorsunuz. Üzerine tıklayın. Aslında mantık aynı. Eğer e, Canva kullandıysanız daha önce mantık aynı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi her şey katman katman. İşte buradan isterseniz renginizi ben değiştirmek istiyorum. Bakın rengini hemen değiştirebiliyoruz. İsterseniz buradan paletten kendiniz bir renk oluşturabiliyorsunuz. Biz turuncu yapalım mı bugün? Bence turuncu yapalım. Süper. Burada bir shape var. Buna da renk verebiliyoruz. Bence bunu da bu renk yapalım. Deneyelim bakalım arkadaşlar neler olacak. Bunu da bu renk yaptık. Şimdi tıkladım. Buraya geldim. Bir shape burada. Gördüğünüz gibi arkadaşlar buraya edit text diyor. Hemen buraya premium, premium koleksiyon yazmamız gerekiyordu buraya. Şimdi tekrar tıklayalım. Şuraya tıklayacağız. Şimdi tıkladık arkadaşlar. Bir shape. İsterseniz bu shape'in rengini değiştirebiliyorsunuz. Ee, beyaz da olabilir. Hadi bunu beyaz yapalım. Üzerindeki yazının rengini değiştireceğiz şimdi. Üzerindeki yazının rengini değiştirdik. Tıklayalım. Üzerindeki yazının adını değiştirelim.
İsterseniz bunun fontunu da değiştirebiliyorsunuz bu arada. Şimdi bu kısma gelelim. Super Dazing Choice dedik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada efektleri işte, e, tamamen değiştirebiliyoruz. Bütün ayarlamalarını aslında burada yapabiliyoruz. İşte rotate'ler, droplar, grid şekilleri, işte, e, gördüğünüz gibi yükseklik ayarları, line spacing, işte sat-, e, harf aralıklarını ne kadar ayarlayacağınız. Bu sıfır olsun. Biraz aralıklarını açalım şu şekilde. Hafif aşağıya getirelim. <clears throat> Şimdi new'e kalsın. Süper. Şimdi buraya arkadaşlar gördüğünüz gibi katman ve gruplanmış bir katman var burada. Tıkladık. İsterseniz bu resmi, bu gördüğünüz gibi Adobe Stock'tan alınmış. Siz buraya bu resim yerine kendi resminizi ya da herhangi bir resim arkadaşlar koyabilirsiniz. Ben mesela buraya bir tane kendimin fotoğrafını koydum. Yani buradaki tamamen bağımsız. İsterseniz buradan seçtiğiniz bir fotoğrafı koyabilirsiniz. Mesela şöyle yazalım. Neler çıkacak? Oo, süper arkadaşlar, bakın çok güzel ayakkabılar çıktı buradan. İşte premiumları var. Ücretsiz olanları da var. Biz ücretsiz olan fotoğraflardan bir tanesini seçelim şimdi. Ee, sonuç itibariyle ürün fotoğrafımızı biz kendimiz eklememiz gerekiyor zaten. Şuradan upload, upload edip. Ee, şimdi ben en uygununu buluyorum. Arıyorum, buluyorum, alıyorum, buluyorum. Bakalım, bakalım. Evet arkadaşlar, kendi ayakkabımızın fotoğrafını buraya ekledik. Ee, gördüğünüz gibi yan taraftaki, e, fotoğraflar kısmından, e, resmi kendi boyutlarımıza göre kestik arkadaşlar. Resize yaptık. Ee, şimdi gördüğünüz gibi katmanlar burada. Ben bu katmanı üste çıkarttığım zaman arkadaşlar gördüğünüz gibi katman direkt üste geliyor. Üzerine tıkladığımız zaman burada arkadaşlar hemen edit text diyor. Ee, biz bunu ne yapalım? Yani yüz altmış dokuz dolar bence çok ucuz. Bunu iki yüz doksan dokuz doksan dokuza çıkaralım.
E, renkler gayet iyi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar basic bir şekilde aslında kendi, e, Instagram, e, tasarımımızı yapmış olduk buradan. Şimdi isterseniz bir de neler var neler yok bir bakalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar buradan, e, kendi, e, elementlerini de seçip, e, işte shape, shapes dediğimiz, e, şunun gibi offerları vesaire burada bulabiliyoruz. Bir offer yazalım bakalım neler çıkacak arkadaşlar. Burada bir şeyler çıkıyor mu hiç bilmiyorum, denemedim daha önce. E, bakın gü-, burada güzel ikonlar var. İşte mesela yüzde bilmem ne kadar indirim var ikonu. Ha, gördüğünüz gibi iki tane eklendi. Birini şöyle alalım. Hatta onu silelim. Ee, bir tane daha ekleyelim. Hop, bu geldi. İşte renkler. Ne olsun rengimiz? Siyah. Size'ı hemen küçültelim. Şuraya hop ekle. İşte bunun, bunun altına yazın arkadaşlar yüzde on. Örnek veriyorum. Ee, offer olarak pek bir şey yok muhtemelen. Bakalım offer olarak bir şeyler var mı? Ee, arkadaşlar offer dediğimiz aynı bunun gibi aslında çekici kampanya, e, ikonları muhtemelen vardır. E, ben tabii biraz daha detaylı bakmam gerekiyor bunun için. Ama gördüğünüz gibi burada birçok, e, aslında ikon, e, şekil, e, bulunuyor. Yani buraya isterseniz yorum için gördüğünüz gibi bir alan. İşte, e, yani bunu mesela şey olarak kullanabilirsiniz. E, dediğim gibi bir, e, offer olarak kullanabilirsiniz. Renkler arkadaşlar, burada otomatik renklendirme var. Bu benim seçtiğim renk. E, isterseniz bakın burada, e, tıkladığınız zaman otomatik olarak değişiyor. E, yani standart renkleri de buradan değiştirebilirsiniz. Bu, e, retro renkler otomatik geliyor bu, bu arkadaşlar. E, bu renkler. E, tasarımcıların seçtiği renkler. İsterseniz siz buradan direkt, e, bir şey yapabilirsiniz. Yani kendi renklerinizi oluşturmak yerine buradan seçip devam edebiliyorsunuz. Şimdi ne yapalım? Gördüğünüz gibi bunu buradan küçültebilirsiniz. İşte rengiyle tekrar oynayabilirsiniz. İşte şu kadar dersiniz. Örnek veriyorum. Burada aslında her şeyi yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Yani ben benim amacım tabii burada şu an size göstermek. Ee, Design Assist demiş. Mesela burada neler var? E, trendler demiş. Arkadaşlar gördüğünüz gibi isterseniz buraya bir kedi oturtun. Kedinin ulaşamadığı ayakkabı.
Hemen elim bu arada kısa yollara gidiyor. Ee, <laughs> onu da gözünüzden kaçmamıştır muhtemelen. E, gördüğünüz gibi üzerine tıkladığınız zaman arkadaşlar isterseniz buraya bir çerçeve e, yapabiliyorsunuz. E, işte bunu da croplayıp e, kendinize göre şuraya pat ayarlayabiliyorsunuz arkadaşlar. E, işte tasarımınıza göre burada hareket edebilirsiniz. Ya da resminizi büyütürsünüz mesela, resminizi e, croplamasınız. E, bu template e, bu şekilde arkadaşlar. Buradan isterseniz farklı template'leri de çevirebiliyorsunuz. İşte yazılar, buradan yeni yazı ekleyebiliyorsunuz. Farklı farklı yazılar var. E, örnek veriyorum, şunu ekledik. E, görüyorsunuz süper bir yazı e, stili ve buraya istediğimizi yazabiliyoruz. Yani bence süper. İşte boyutlarıyla oynayabiliyorsunuz bu resimlerin tamamen arkadaşlar. E, istemediğiniz kadar bu arada sistemde font var. E, bu fontları çok rahat bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Aradığınız tarz, her tarz font var. Fotoğrafları gördünüz zaten, kendiniz de ekleyebiliyorsunuz ya da Adobe Stock içerisindeki fotoğrafları da size getirebiliyor. İşte burada bir dünya e, design elementi var arkadaşlar. İşte buradan arayıp bulabiliyorsunuz. Işık diyelim mesela. Yani çok fazla element var. Bu elementleri kullanabiliyorsunuz. Background keza aynı şekilde isterseniz bu background'ı değiştirebilirsiniz. Burada hazır background'lar var. İşte trend background'lar, değişik arka planlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi tıkladığınız an değişiyor. Yani ne isterseniz yapabiliyorsunuz burada. İşte tekrar tıkla, değiştir. İşte mesela e, tamam, şu an tıklamadığımız için üzerine değişmedi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar isterseniz buraya bir logo upload edip upload edip e, görebiliyorsunuz. Kendi kitaplığınızı buradan oluşturabiliyorsunuz. Kitaplığınızın üzerindeki bütün elementleri de buradan yönetip arkadaşlar buraya atabiliyorsunuz. Şurada gördüğünüz gibi elementi işte çoğaltabiliyorsunuz, kopyalayabiliyorsunuz, e, düzenleyebiliyorsunuz. Birçok seçenek var arkadaşlar burada. Adobe Express'in Süper, bence işe yarar bir uygulama uygulaması. E, Canva'ya rakip olabilecek nitelikte bence. İlerleyen süreçlerde Canva'ya iyi bir rakip geldiğini e, hepimiz göreceğiz. Bence rekabetten dolayı iki tarafta birazcık kızışacak olaylar diye düşünüyorum arkadaşlar. Özellikle böyle banner tasarımları, işte sosyal medya tasarımları, e, Instagram, Facebook, LinkedIn e, için tasarımlar, içerikler üretiyorsanız, YouTube için mesela thumbnail yapıyorsanız arkadaşlar buradan yapabilirsiniz. Özellikle resminizi oraya gömmek e, bence çok güzel e, işler yapılıyor. İşte background'ı e, silebiliyorsunuz resminizin. E, arka plan çok güzel cafcaflı background'lar var. Kullanıp e, güzel YouTube için thumbnail'ler hazırlayabiliyorsunuz. E, aslında aklınıza gelebilecek birçok işi burada yapabilirsiniz. Sadece buradaki şey e, kendiniz vektör olarak çizemiyorsunuz. E, hazır elementleri kullanabiliyorsunuz. Animasyonlar yapabiliyorsunuz. E, belli tarzlar var. Hazır taslakları kullanabiliyorsunuz. E, bence çok iyi bir iyi bir e, içerik, e, uygulama arkadaşlar. İşte paylaşım yapabiliyorsunuz. İsterseniz bunu e, download edebiliyorsunuz arkadaşlar. E, bence güzel bir e, uygulama. Kullanmanızı önerir miyim? Bence kesinlikle öneririm. Eğer Canva kullanıyorsanız aktif olarak Adobe Express'e de bir bakın. Ee, en azından arkadaşlar yani rekabetten dolayı iki tarafta gelişmelerini, geliştirmelerini arttırır. Bu bizim işimize yarar. Yani web tabanlı bir uygulama kullanıyorsanız gerçekten süper işe yarar e, elementler barındırıyor. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. İlerleyen süreçlerde bu Express'i ben biraz daha inceleyeceğim. Ee, güzel detaylarını muhtemelen yakalarım. Yakaladıkça da sizinle paylaşmayı düşünüyorum. Ee, bence e, siz de bir inceleyin derim. Ee, Canva katili Adobe Express olabilecek mi acaba? Şimdilik görüşmek üzere. Beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. İsterseniz sosyal medya hesaplarımdan bana ulaşabilirsiniz. Ee, Semih Saral Pro Instagram hesabım. Ee, LinkedIn'dan Semih Saral olarak beni bulabilirsiniz. Behance'da e, Semih Saral olarak yine beni bulabilirsiniz. E, Dribbble'da aynı şekilde bulabilirsiniz. E, isterseniz arkadaşlar projeleriniz varsa siz de bana iletin. Fikirlerinizi, e, yorumlarınızı iletin. Adobe Express hakkında ne düşünüyorsunuz? Canva kullanıyor musunuz? E, sizce Canva mı daha iyi olur? Adobe Express mi daha iyi olur? E, birlikte istişare edelim. Şimdilik görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.